Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere evde basit bir yöntemle kuluçka makinesi nasıl yapabiliriz ondan bahsedeceğim. Öncelikle şöyle kırka otuz bir strafor köpük kutumuz var. Ee, öncelikle ben bu kutunun üstüne içindeki yumurtaları daha rahat görebilmek için şöyle camdan bir bölüm keserek camımızı buraya yapıştırdım. Daha sonra internet aracıyla, internette bulması çok kolay, kuluçka aparatları olan termostatımızı ve nem ölçerimizi aldım. Daha sonra gelelim iç detaylarını anlatmaya. Şöyle üst kapağı kaldırdığımızda öncelikle iç sıcaklığı ayarlayacak olan termostatın derece sıcaklık ölçeceğini buraya bağladım. Nem ölçerimizi de hemen yanına bir delik delerek içerideki nemin miktarını ölçen e, aparatımızı buraya bağladık. İçine şöyle bir şişeden kestiğim ve nemimizi sağlayan bir şişe yerleştirdim. Bunu da tabi silikonladım. İçine bazen köpük, bazen böyle peçete yardımıyla nemimizi içeride dengeleyebiliyoruz. Ardından şöyle çevirirsek fanımızı şuraya tam dibe yapıştırmıyorum arkadaşlar. Şöyle arkasında boşluk var. Tam dibe yapıştırmıyoruz çünkü arkadan hava alıp havayı içeri dağıtması lazım. Bu şekilde fanımızı da yerleştirdik. Fanımızın hemen yanına da ampulümüzü yerleştirmiş bulunmaktayız. Daha sonra şu gördüğünüz hazne bölümü şurası. Yumurtalarımızı buraya, işte viyolümüz olmadığı için bir zemin hazırlıyoruz. Zeminimizin üzerine bu yumurtalık, marketlerde satılan yumurtalık bile olabilir. Ben bunda bıldırcın çıkardım. Bıldırcının yumurtalarının geldiği kendi viyollerine koyarak oradan çıkımlarımızı sağladık. Peki diyeceksiniz ki bu yumurtaları nasıl çeviriyorsun? Bu yumurtaları günde dört beş defa olmak üzere belli saat aralıklarla, işte üç saatte, dört saatte bir ya da altı saatte, en fazla altı saat, altı saati geçmeyecek şekilde. Ee, kutumuzun tabi kapağı kapalı, nemi sabit olacak şekilde şöyle kapalı. Kutumuzu kırk beş derece açıyla bir şöyle eğip üç dört saat geçtikten sonra diğer tarafa üç dört saat geçtikten sonra çevirerek bıldırcın yumurtalarımızın on beşinci günden sonra çıkımlarının gerçekleştiğini görmüş bulunmaktayız. Şu an fişe takılı olmadığı için Ee, tabii termostatımız çalışmıyor. Ancak nem ölçerimiz pilli olduğu için gördüğünüz gibi şu an kutunun içindeki nem miktarı kırk yedi. Ortam sıcaklığı ise yirmi üç nokta iki derece. Tabi termostat çalıştığında, termostatı taktığımızda içeride ampul yanıyor. Ampulün ısısını, ampulümüzün ısısını, bu ampul şu an büyük arkadaşlar. Bunun daha küçüğü olursa, sarı ampullerden olursa özellikle, bu tasarruflu ampul, bu biraz fazla ısı enerjisi vermiyor. Küçük ampullerden olursa e, fanımız daha çok rahat çalışabiliyor. Daha uzun ömürlü oluyor. Genellikle tasarruflu ampullerin ömrü kısa oluyor ve çabuk bitiyor. Kutumuzda bu şekilde bıldırcın çıkımlarımızı aldık. Sizler de evde bu kuluçka makinesi basit bir yöntemle yapıp yavru bıldırcın, yavru civcivlerimizi, tavuk civcivlerimizi çıkarmanızı sağlayabiliriz. E, hobi taş arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bereketli olması dileğiyle iyi akşamlar. İnşallah videomuzda sizler için bir faydalı bir fayda sağlayacaktık. Herkese iyi akşamlar. Görüşmek dileğiyle bir sonraki videoda.